Ali Poyraz. Anneciğim, ama sakız çöplerini atmamalısın annem. Sen ne yapıyorsun Poyraz? Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ay benim oğlum sakız da çiğniyor. Hem burada Paw Patrol'u izliyor. Hem de... Aa, o ne annem elindeki? Altın para.
Altı.
Hii, onu sen nereden buldun? Gel bakalım göreyim, gel gel. Ali Poyraz. Anneciğim, sen çöp kamyonunla mı oynuyorsun? Ay çok güzelmiş senin çöp kamyonun.
Ah.
Yoksa, yoksa Paw Patrol'lardan çöp mü yapacaksın annem? Ali Poyraz Paw Patrol'u çok seviyor. Bakın hep böyle izliyor onu.
Oh.
Hem de Paw Patrol'un ne var annem ağzında? Ne var anneciğim? Ne var? Sakız anneciğim o. Hem de sakız çiğniyor. Bakın çöpünü nereye atmış Poyraz. Ah seni gidi seni. Ah seni gidi seni. Buraya gel. Hadi gel Paw Patrol'lardan çöp yapalım mı? Sen onları ama atmaya kıyamazsın anneciğim.
Hı.
Çok seviyorsun değil mi? Kıyamam sana. Onları ben o zaman çöp yapayım. Dur dur dur. Sen demek çöplerini yere atıyorsun. Ben de bunlardan çöp yapayım. <laughs> Dur. <laughs> Paw Patrol'dan çöp yapayım. Poyraz çöplerini yere atıyor. Ben de onun Paw Patrol'larını açacağım.
Aydım işte aydım.
Aldın işte. Aa, senin elinde altın para mı var? Altın mı anneciğim bu?
Bu şakı
Ha, sakızı çöp yapabilirsin. Anneciğim. Ali Poyraz, sakızını yuttun mu yoksa?
He.
<gasps> Sakızlar yutulur mu annem? <laughs> Sakızlar yutulmaz. Paw Patrol'larını durun, ben bunu çöp yapacağım, çöp.
Aydım.
<laughs> Aa, düşürdük. <laughs> Onları sonra gidip çöpe atayım ben.
Devam
Olur mu?
Ya. Ya.
Sen çok mu seviyorsun onları? Onların adını biliyor musun?
Yok.
Ne onların adı?
Ben şu şey şakı var şu ya bu ya.
Rabur mu?
Evet.
Rabur, Ryder, başka?
Her şey yaptı var.
<laughs> Bütün adları var, bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs>
İşte de
Ah ah, şımardı.
işte altın payada.
Altın paran da var. Açalım mı onu, yiyeceğim mi?
Yok çok sevdim.
Çok mu sevdin? Öyle oyun oynayacaksın. Ama erirse her yere bulaştırabilir anneciğim bu. Açayım, yiyeceğim mi?
Ama büyük var. Onların hepsini ayarım yarın. Tamam.
Tamam.
Hepsi altın.
Anneciğim bu çikolata erimiş birazcık.
Ben bakayım bir. Ben, ben açayım.
Bak bakalım. Ben açayım mı sana?
Ben açayım.
Paw Patrol yesin onu, bırak. Al Paw Patrol sen ye. <laughs> Bunun adı neydi anneciğim?
Al. Maaşı ya.
Marshall. O yesin birazcık.
Tamam.